Herkese merhaba, yine ve yeniden karşınızdayız. Her Şey Olabilir Podcast kanalına hoş geldiniz. Ben Havai. Karşımda Mavi ile uzun bir aradan sonra Harry Potter serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 5. kitaptayız efendim. Zümrüdüanka Yoldaşlığı. Nasılsın Mavi?
Elhamdülillah. İyi diyelim, iyi olalım. Çok yoğun bir günden ve gündemden sonra bu podcast şey gibi gelecek bize, ilaç gibi gelecek diye düşünüyorum. <laughs> Bakalım, bakalım derdimizin devasını buralarda bulabilecek miyiz?
Umuyoruz efendim, umuyoruz.
Ramazan dolayısıyla da böyle bayağı bir ara vermiş gibi olduk aslında. Niyetimiz başka başka <laughs> bölümler çekmekti. Böyle çok rahmani, ulvi şeyler çekmekti ama yapamadık. Notlar da almıştık oysa ki işte Çağrı filmini konuşuruz, Hazreti Ömer dizisini konuşuruz vesaire gibi. Neyse yine yapamadıklarımızın olduğu kabarık listeye birkaçını daha eklemiş olduk. Dert değil.
<laughs> Evet, nasip olmadı ama Harry Potter serimiz de bölünmemiş oldu bir açıdan da bakılacak olursa.
E, yani
Aynen sanki devam ediyoruz şeklinde.
evet evet öyle oldu. Yalnız ben Ramazan'dan sonra şimdi bu kitabı okurken işte gerek okurken gerek dinlerken böyle bazen şey yaptığımı fark ettim. Mesela şey diyorum. Ya işte Harry tek başınaydı <laughs> ama Harry tek başına ama yani diyorum bak Allah diyorum ona işte Ron gibi, Ron'un ailesi gibi birilerini gönderdi falan. Zümrüdüanka yoldaşlığındaki herkes <laughs> onun yanında.
Çok şükür.
Diyorum ki Hermione gibi bir arkadaşı var diyorum. Ben diyorum ki bunları da başta şey diye düşündüm böyle. Dumbledore mu ayarladı falan diye hani seninle konuşmuştuk bir bölümde. Yine böyle aklımda soru işaretleri falan var. Hani bütün işlerden üçünün aklı sayesinde vesaire kurtuluyorlar. Bu sefer de işte şey diyorum böyle ya işte bak görüyorsun her zorlukla beraber bir kolaylık var. Rabbim nasıl da kolaylaştırıyor.
<laughs> Ay ay. Ramazan sürecinde bir müminin Harry Potter okumaya devam etmesinin <laughs> sonuçları.
<laughs> Yani böyle böyle bir şeyler düşünüyorum yani.
Mümin kardeşim, Harry, Harry, yat kalk yine de şükret. Zor zamanlar geçirdin ama bak arkadaşların var.
<laughs>
Senin için canlarını feda edecek kadar seni seven.
Evet, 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 evet. Evet, artık
Devam etmesi gereken sensin Harry. Ben değil, Hermione değil, sen.
evet,
<laughs> Diyen koca yürekli Ron'a buradan selam olsun.
evet sevgili Ron seni de seviyoruz.
Yine tabii biz şimdi kitaba girecek olursak ay kaç bölümdü? 37 bölüm falandı sanırım. Oku oku bitmiyor. Dinle dinle bitmiyor <laughs> kitap. Yine bu arada bu benim en az okuduğum kitaptı. Zümrüdüanka Yoldaşlığı. Uzun uzun tasvirler var. Uzun uzun kısımlar var. İşte burada kitapta her şey çok uzun uzadıya anlatılmış ama bazı şeyler eksik kalıyor. Neyse onlara yeri gelince değineceğiz. Kitabımız yine olan her şeyden habersiz bırakılan Harry'nin çiçeği burnunda ergenliğiyle başlıyor. Geçen kitapta böyle bir ergenliğe giriş yapmışlardı. Bu sene buram buram artık onu alıyoruz, kokluyoruz. Seneye 6. kitapta yani yanlarına yaklaşılmaz vaziyette ama neyse ona sonra geleceğiz. Filmin aksine mesela filmde birinci bölümde sorun çıkaran Dudley'di. Kitapta aslında bütün sorunları çıkaranın Harry olduğu. Çünkü habersiz bırakıldı. Çünkü geçen sene büyük bir olay oldu. Cedric Diggory onun yanında öldürüldü. Ama yine habersiz bırakılan o. Bütün olayı yaşayan kendisi ama haber verilmeyen de kendisi. Bu ikisini bağdaştıramıyor. Ve bu sebeple bütün duygusal sinir, psikolojik bütün sistemlere alt üst olmuş durumda. Yani Dudley aksine hani nispeten olay çıkmasın diye bakıyor mevzuya. Çünkü korkuyor Harry'nin vaftiz babasından ve Harry'nin asasından korkuyor. Ama Harry sırtıyor.
Evet, filmde ama şey değil mi? Filmde böyle hala aynı gıcıklığı yapıyor, böyle bana bir şey yapamazsın havalarıyla falan.
Aha.
Adli filmde daha böyle pervasız bir karakter olarak görüyoruz ama kitapta gerçekten aslında korkuyor, zarar vermek istemiyor, Harry'den uzak kalmak istiyor. Ama Harry bu sefer kaşınıyor aslında. Dudley'e bari böyle sataşayım falan ve filmde Harry'i çok uysal, kitaptaysa böyle daha gerçekten zaman zaman canavara dönüşebilecek, gıcıklık yapabilecek, daha öfkeli.
Kesinlikle katılıyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Yani kitaptaki Harry ile kitaptaki mesela Ginny ile de öyle. Yani filmdeki Ginny'nin ne ara Harry ile evlendiğine şaşıp kalırsın. Ama kitaptaki Ginny bambaşka biri yani. Bunu altıda falan daha böyle zirvede görüyoruz. E, ya da mesela beşinci kitapta Dumbledore neredeyse başında hiç yok yani. Ve bu kitabı, şey bu filmi, beşinci kitabın filmini izlerken şeyi düşündüm. Kitabı okumadan izleseydim çok saçma şeyler varmış orada. Yani bu pat diye böyle mi geçti? Gerçekten böyle mi oldu filan diyeceğiniz mevzular var. Hepsini tek tek üşenmedim, not aldım. Onları da bizatihi konuşuruz diye. E, umarım buna vakit ayırabiliriz tabii.
Ve kofti ne demek bunu öğrendik biz birinci bölümde, hatırlıyorsan. Hademe Filch koftiydi. Bunu üçte mi dörtte mi öğrenmiştik tam hatırlamıyorum ama buradaki ikide miydi?
İkideydi sanırım. İkide Sırlar Odası'nda gibi hatırlıyorum.
Aa evet, ölüm partisine giderken öğrenmişler. Öyle bir şey de öğrenmişler sanki, evet.
Hı
Şeyde de bu kitapta da beşinci kitapta da bir kofti daha öğreniyoruz. O da şeymiş. Kadının adı neydi unuttum ama o kadınmış, karşı komşuları da diyebiliriz. Yani hani Harry'e bıraktıkları kişi. Ee, daha sonra şeyi soracağım sana.
hı. Hı.
Bu kitapta daha doğrusu bütün bu beşinci seriye gelene kadar, beşinci kitaba gelene kadar diğerlerinde de öyle tabii ama bu kitapta daha çok böyle Petunia ve Vernon eniştenin ilişkisine dair böyle düşünmeye fırsat buldum biraz. Şimdi ikisi de Harry'i sevmiyor ama Vernon enişte baya baya yani zaten kanından canından olan birisi değil. Şeyi düşündüm böyle hani bizim coğrafyada olsa işte senin yeğenin ne beklenirdi zaten <laughs> senin sülalenin, senin bilenin filan gibi şeylere maruz kalabilirdi Harry ya da Petunia da buna maruz kalabilirdi yani. E, Birbirlerini dışlayabilirlerdi.
Ya emin değilim bu coğrafyadan fark eder mi? Coğrafyadan fark edeceğini düşünmüyorum. Da tamamen karakter meselesi. Biraz da Rowling'in orada onların ilişkisini tabii ki muhakkak aralarında böyle konuşmalar, tartışmalar oluyordur. Ama Rowling'in böyle bir şey yansıtmaya gerek duymadığını düşünüyorum. Yani onlar fikir birliği içerisinde Harry'i eziyorlardı ve böyle <laughs> devam ediyorlar sürekli diye. Böyle görüyorum yani ben.
Yani biz öyle mi görüyorsun? Ya ben de şey gibi gördüm bunu açıkçası. Ee, ne kadar böyle anlaşan bir çift gibi filan görülüyor aslında başta.
Ya şey konusunda ama sana katılıyorum. Mesela Vernon gerçekten Petunia'yı seviyor ya da yani çok saygı duyuyor olabilir. Çünkü şöyle, evet, değer veriyor.
Değer veriyor bence.
Mesela Çığırtkan gelmişti Harry'i evden kovmak istediklerinde. O çığırtkanda "Unutma Petunia" diye bir ikaz geliyor Petunia'ya ve Vernon ne olduğunu sorsa bile Petunia söylemiyor ve "Nasıl söylemezsin, niye gizliyorsun" gibi tavırları hiç yok Vernon'ın. Yani sonuçta Petunia diyor ki Harry'nin burada kalması gerekiyor diyor. Burada kalacak diyor. Vernon da sonra onu kovduğu o bütün sözlerini yutuyor ve burada kalacağını kabul ediyor. Yani bir bildiği var diyor ama eşelemiyor da mesela. Niye böyle diyorsun? Ne oldu bana anlatmalısın? Böyle şeyleri sormuyor. Ve Petunia'nın burada karar verici olabildiğini zaman zaman görüyoruz. Bu Vernon'ın Petunia'ya verdiği değerin bir yansıması olabilir tabii ki. Ya zaten filmde de öyle hiç aralarında bir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntıyı <laughs> görmedik herhalde.
Evet yani evet, Rowling buna dair en ufak bir ipucu dahi vermiş midir bize? Bunu düşünüyorum. Hala bir sonuca varamadım ama ben diğer aile olan Weasley'lerle karşılaştırdım biraz da sanırım. Orada da mesela sürekli böyle bir kavga kıyamet görüyoruz ama birbirlerine bağlı, çok seven. E, tabii Petunyalar da öyle birbirlerine bağlılar. Birbirlerini sevdiklerini de söyleyebiliriz. Kendi sınırları, inançları, görüleri dahilinde diyelim. E, ancak Weasley'ler daha eğlenceli bir aile prototipi oluştururken e, Dursley'ler daha şey hmm, sıkıcı. Baya baya sıkıcı bir aile tipi oluşturuyorlar açıkçası. Yani böyle huzur, mutluluk hissedilmiyor onlardan. Öyle bir şey.
Evet ve Harry'nin bakış açısında da böyle olması gerektiği için biz de Harry'nin bakış açısından baktığımız için olaylara, evet, onlar çok sıkıcı ve Weasley'ler çok sıcak.
Evet, evet.
Aile samimiyetini hissettiği yegane aile zaten orasıydı.
Evet. Evet ve diğer bir mevzu da şeydi. Şimdi Harry ruh emiciler saldırdı hani Dudley ile kendisine. Ruh emicilere o yaşta Patronus büyüsü yaptı yani böyle. Ama bu Patronus büyüsünü yapan koca yürekli Harry'i kimse takdir etmediği gibi bir de bakanlıktan ceza aldı. Çığırtkan geldi sonra tekrar yok dedi işte cezanız ertelendi falan. Tekrar bir mektup. Herkesin mektup yollayıp üst üste baykuşlarla herkesin üst üste baykuşlarla mektup yollayıp yerinde kal demesi gerçekten de Harry'i çileden çıkarmış olmalı. Yani bir ergen için bunlar çok fazlaca bir büyük tavırlar. Tabii ki de gitmek isteyecek hani pılını pırtını toplayıp. Çünkü hiç kimse bir şey açıklamıyor. Herkes yerinde kal, yerinde kal diyor. E, kitabın sonunda da benim kitabın başında düşündüğüm şey Dumbledore söylüyordu zaten. Baştan anlatmalıymışım sana aslında olanları hata ettim falan diye. Yani bu bilinir bir şey. 2 2 4 bir şey. Anlat çocuğa ne olduğunu, neler olduğunu, neler yaptığınızı. O da yardım etsin.
Neden gizliyorlar tam olarak? Yani nedir mevzu? Güvenlik amaçlı herhalde ama ne olabilirdi bilse Harry bunları?
Yani gidip hortkulukları aramasın. İşte mesela insanları yanına çekmeye çalışıyorlardı ya. Mesela devleri yanına çekmeye çalışıyorlardı. Atadanları yanlarına çekmeye çalışıyorlardı. Diğerlerini yanlarına çekmeye çalışıyorlardı. İşte kim vardı mesela?
Bence Harry Potter burada daha kilit bir rol oynardı. Karanlık Lord'un öldüremediği o sağ kalan çocuk, ikinci defa karşılaşıp tekrar öldüremediği o sağ kalan çocuk sizi kendi safına davet ediyor. Karanlık Lord'a karşı güçlü bir kozumuz var. Bakın bu çocuk ölmüyor <laughs> falan diye. Ve kendi taraflarına çekebilirlerdi Harry'i de kullanıp. Bence Harry çok haklı. Yani bir şeyler yapabilirdim. Bütün bunları ben yaşıyorum ama benden gizleniyor derken oldukça isyanında haklı yani.
Ya ben de
Sen bütün günü kurtar, Hogwarts'ı kurtar, hem büyücüler hem Muggle dünyasını kurtaracak hareketlerde bulun, her şeyi yap. Ondan sonra yok efendim biz yani sana haber vermeden biz şunu bunu halletmeye çalışalım bir şey.
biz hallediyoruz. <laughs>
Ha tabii canım hallediyorsun. Çocuk 11 yaşından beri kelle koltukta geziyor.
Evet.
Sen neyi hallediyorsun Dumbledore? <laughs> Konuşturma beni buradan.
Ya evet, burada yani Dumbledore neden bunu tam olarak öngöremedi? Bence kitap da yeterince açıklayıcı değildi. Rowling sadece şey olarak yazmış bunu. Hani gerçi Rowling'e niye suç buluyorum şu an? Karakter sadece gerçek Dumbledore da olsa evet onu söyleyebilirdi. Hata ettim, hata ettim diye. Çok bu hata büyük tabii bir ölüme sebep olacak. Sonunda konuşacağız zaten ama daha sonra şey büyük bir şeyle ekiple onu almaya geliyorlar falan. Ekipte bayağı böyle 6-7 kişi falan var. Shacklebolt falan var, Deli Moody var, Lupin, işte Tonks var. Nymphadora Tonks'la tanışıyoruz ki benim çok sevdiğim bir karakterdir kendisi. Hatırladıkça da çok üzülürüm.
Hı hı.
Gerçek Deli Göz Moody'yi tanıyoruz. Onun ne kadar böyle şüpheci bir karakter olduğunu vesaire görüyoruz ki gerçek Deli Göz Moody ile tanışmak da çok heyecan vericiydi benim için. Çünkü ben onu hayırla anıyorum, <laughs> hayırla yad ediyorum. Rahmetle. E,
Tabii ki Ateş Kadehi'nde kendisi olmadığı için onu kötü anmamak gerekiyor tabii.
evet, evet, evet.
Ama kendisini çok tanıyamadık bu yüzden. Bize okuyucuya ilk olarak kendisi içinde bir ölüm yiyenle bize yansıtıldığı için gerçek Deli Göz Moody'yi çok fazla tanıyamadan geçti olaylar.
Evet. Evet.
Tamam.
Petunia'nın kıskançlığına ne diyorsun? Azkaban'ı biliyormuş mesela. Aa bilmez miyim orayı falan diyor. Tabii ki de biliyorum. İşte ilk kez kocasına senin de dediğin gibi hani Harry meselesine karşı çıkıyordu ama Petunia Azkaban'ı bildiğini söylüyor. Petunia'nın orada aslında Lily'den nefret ettiğini değil, kıskandığını görüyoruz.
Hı hı.
Belki de yani hani abla oluyorsa ablasıdır muhtemelen Lily'nin.
Evet.
Hani beni de alın falan diye yalvardı. Hani kime yalvarılıyorsa ya yalvardı. Ya da mektuplar yolladı Hogwarts'a ya da Dumbledore'a ya da Lily'den rica etti. Dedi ki ne olur işte oradaki müdüre söyle beni de alsın vesaire bir şeyler dedi belki de. Ee,
Yani kıskançlığı kendisini felsefe taşında bile gösteriyordu aslında.
evet evet.
Sonra ne yaptı biliyor musun? Gitti kendini havaya uçurdu.
Evet evet evet. Zaten Petunia'ya mektup gelseydi bile o muhtemelen Slytherin falan olurdu. Yani diye düşünüyorum yani. Peki şimdi Zümrüdüanka Yoldaşlığı'nın ne olduğunu falan görüyoruz. İşte Grimmauld Meydanı 12 numarada. Orada bütün Weasley ailesi var. Kim hariç? Percy hariç. Harry'nin dostlarıyla yüzleşmesi, o sahne. Filmde o kadar kötü verilmiş. Yani hani yine de yazabilirdiniz bir mektup falan diyor. Ama kitapta ne kadar çok böyle saydırıyor onlara. Yazabilirdiniz, şöyle de yapabilirdiniz. Ben dövüştüm, orada ben yer aldım. Cedric'in ölümünde ben vardım, ben gördüm onu. Onun dirildiğini, yeniden canlandığını ben gördüm filan falan diyor. Ee, Hani haklı da. Ya işte Dumbledore söylememizi müsaade etmedi. Biz de o yüzden söyleyemedik. Sen de kusura bakma Harry falan. Bizim de elimiz kolumuz bağlıydı gibi şeyler söylüyorlar. Hani onlar da haklı ama Harry daha çok haklı. Burada çok böyle Dumbledore'a dedim ya. Sen de Dumbledore hani çocukların arasını açıyorsun. Söyleseler ne olur yani, iki çıtlatsalar. Yok baykuşlar gizleniyormuş, dinleniyormuş diye. Yani bir kere uçuş şebekesi diye bir şey var. Sen istediğin zaman her yere ışınlanabiliyorsun, gelebiliyorsun. Git otur konuş çocukla yani. Dumbledore'un Harry'den kaçması başlı başına. Zaten kitabın yarısından fazlasında yok Dumbledore. Bayağı 25 bölüm falan neredeyse yok. 24-25 bölüm. Ay, o bayağı üzücü yani. Gerçekten.
Dumbledore'un stratejik hataları bilmiyorum ilk değil <laughs> bence. Zaten Harry'i ilk başta Dursley'lere vermesi bile çok mantıklı gelmiyor bana.
Onda değil.
Hiçbir verecek yer bulamadım.
Kan bağı falan diyor ya, açıklamıştı onu kitabın sonunda. Yani kan bağı senin koruyacaktı. Bununla birlikte beraber başka büyüler yapılınca daha sağlam bir büyü elde ettik falan gibi bir şeyler söylüyor işte. Zırva Hermione dedi.
Yani zırva geliyor, evet yani. Tuhaf geliyor, enteresan.
Evet evet.
Dumbledore yani böyle bilge bir karakter. Bu yüzden hani arkadaşlarının da çok fazla sorgulamaksızın Dumbledore'un sözüne karşı gelememesini de çok yadırgayamadım. Çok bilge, onun vardır bildiği, öyle istiyorsa öyle yapalım falan tarzı düşünmüşlerdir.
Evet.
Ama o kadar bilgeliğinin altında bilmiyorum biraz fazla sebepsiz tuhaf hareketleri de olmuş.
Evet.
Ve bilge bir karakterin sebepsiz tuhaf hareketleri herkesi etkilediği için değişik sonuçlar elde ediyoruz.
Evet. Evet.
Yani ben Harry'nin ne bileyim küçücük yaşında bile Dumbledore'dan daha iyi şeyler düşünebildiğini düşünüyorum. <laughs> Daha doğru şeyler düşünebildiğini zaman zaman.
Yani her zaman değil aslında ama zaman zaman evet. Peki şeye ne diyorsun?
Evet.
Molly ile Sirius kavga etti ya. Ya ben bunu bayağı uzun konuşmak isterdim aslında ama vaktimiz de çok sınırlı. Şimdi şey diyorlar, böyle Harry hakkında kavga ediyorlar ki ben bunu çok önemsiyorum.
Hı hı.
İşte hani bir anne olarak Molly'yi anlıyorum. Hani korumacı yaklaşıyor, daha böyle tedirgin bakıyor mevzulara vesaire ki çok haklı. İlk böyle lisede bu kitabı okurken falan Sirius haklı diyordum hep. Tabii ki de Sirius haklı yani. Hani ama şimdi bakıyorum Sirius Harry'i hep James'in yerine koyuyor.
<laughs>
Molly de diyor ya ona zaten o James değil.
Evet.
Ve o eski heyecanlı zamanları arıyor filan, tekrarlamak istiyor onları, onu anlıyorum o açıdan hani ama nasıl olacak tabii, Harry de çocuk değil. Evet, gerçekten hani Sirius da Harry çocuk değil ya da Harry senin oğlun değil mi demişti ne. Ama Molly gerçekten ona oğlu gibi hani oğullarından ayırmadı şeyi, Harry'i. Ve Onun üzerinden dönen bu kadar olayın ona haber edilmemesi, evet, büyük bir haksızlık. Sirius bu konuda haklı. Ama Sirius Harry'i hep manipüle ediyor gibi geliyor bana. Mesela o ateşte belirmişti ya, şey demişti ona: "Ben de seni baban gibisin sanmıştım.
Hı hı.
Baban gibi bu tehlikelerden lezzet alabilirsin sanmıştım. James olsaydı bu tehlikeyi çok heyecan verici bulurdu." Sonra ben orada böyle şak diye aa dedim, Molly haklı gerçekten. James yerine koyuyor. Orada kesinlikle ikna oldum. Kaçıncı bölümde hatırlamıyorum kitapta ama okuldaki bir bölümdeydi, yani okuldaki bir yerde.
Evet. Çünkü Sirius Harry'nin bebekliğine, bir tek bebekliğine şahit oldu. Daha sonra çocukluk evreleri nasıl büyüdü etti. Vaftiz babası olabilir ve onun yanında aslında zaman geçirerek büyüyecekti ama bu nasip olmadı. Ve Harry'den uzak büyüdü. Bir anda Harry'yi karşısında gördüğünde artık o da bir Hogwarts öğrencisi. 13 yaşında Azkaban tutsağındayken gördü. Ve onun bir çocuk olduğunu ve çocukken ona nasıl yaklaşması gerektiğini öğrenemedi Sirius. O James'te kaldı dediğin gibi yani. Ve Harry'nin tipini de zaten James'e benzetiyor olması ve Hogwarts öğrencisi olarak onu tanımış olması James'i tanıdığı gibi filan diye düşünüyor. Aslında hani zaman zaman şey de var, filmde şey vardı ilerleyen sahnelerde. Böyle Expelliarmus yapıyordu Harry ve başarılı bir hareketti bu. Sirius da "Çok iyi James" dedi ona mesela orada. Harry demedi, James dedi. Harry'i gerçekten tam olarak James yerine koyuyor. Vaftiz babası ama çocukluğunda onun yanında geçirmediği için zamanlarını, onun çocukluğunu hatırlamadığı, bilmediği için tam olarak James'le tanıştığı yıllarda gibi Harry ile tanıştığı için gerçekten onu çok daha büyük, olgun olarak görüyor. Ve bir eski günleri yad etmek de istiyor bir taraftan, maceraya atılalım gibi, tehlikeli işler Harry ile yapabilelim gibi. Öyle bir tavrı var Sirius'un.
Evet evet. Nerede tehlike? Hadi biz orada gibi bir şey, kendi de hala zevk alıyor muhtemelen. Ve Azkaban'da geçirdiği o 13 yılın ardından, 12 yılın ardından tekrar böyle James'le olduğu zamanki gibi bir hayata atılmak istiyor olabilir. Ve biraz daha Dumbledore konuşmak istersen Fudge ve Dumbledore arasındaki o gerilimi konuşmak istiyorum seninle. Fudge neyden korkuyordu, Sihir Bakanı Fudge? Şimdi bu Sihir Bakanlığı görevi başta Dumbledore'a teklif edilmiş. Biz bunu nerede öğrendik? Tam hatırlamıyorum ama dört ve yine bu kitapta öğrendik sanırım.
Ama şey Dumbledore onu reddetmiş ve sanki böyle muhtemelen Fudge artık öyle düşünüyordur. Ona lütfetmiş gibi görev ona verilmiş. Burada da şey geldi aklıma benim. Hani şey diyorlar ya, Dumbledore önceden çok böyle güce tapan biriymiş de güç sever biriymiş, güç düşkünüymüş. Bu yüzden mi Dumbledore acaba bu görevi reddetti? Tekrar o gücün şaşalı kollarına kendini atmak istemedi diye düşünüyorum açıkçası. Belki Fudge da bunu biliyor ve diyor ki Dumbledore tekrar mı acaba hani bu gücü benim elimden alıp güçlenmek istiyor diye mi düşündü? Çünkü bu kadar ahmak biri olamaz yani Fudge bunca şeyler yaşanmışken hele. Yani Dumbledore muhtemelen benim dediğim sebepten geri durdu bakan olmaktan. Fudge da onun geçmişini illaki biliyordur yani.
Lord Voldemort'un dönmüş olması halinde Sihir Bakanlığı mevkisine Dumbledore'un getirilebileceğini düşünüyor herhalde. Böyle bir şey olabilir mi? Yani Lord Voldemort'un korktuğu büyücü Dumbledore olduğu için kontrolü ona verelim falan.
Evet evet, bu da çok mümkün.
Kendisi koltuk kaygısı güdüyor yani biraz.
Evet evet. Bu birçok şeye mal olacak zaten, sonra göreceğiz. Burada Kreacher'a geleceğim ama Kreacher Dobby gibi başta şey diye düşünüyorum. Kitabı unutmuşum tabii okurken. Acaba Dobby gibi o da işte Safkan tarafında olduğundan diğer ailelere gidip haberler verir mi? Ya burada bir toplantı yapılıyor, sizi alaşağı edecekler falan falan diye bir şeyler söyler mi derken gerçekten de sonunda Kreacher'ın o kaybolmaları falan işte insanların ilgisini çekiyor ama çok da üzerinde durmuyorlar. Ya dedim ki bu kadar bu kadar nasıl tedbirsiz olabilirsiniz? Bütün her şeyi mahvettiniz yani. Bir Kreacher yüzünden bütün her şeyi mahvettiniz. Ve gerçekten de Kreacher sonlarını getirdi.
Hı.
Şey
Hiç kimseyi küçümsemeyeceksin, evcini falan deyip diyorlar, görmüyorlar yani.
hayatta.
Önemli değil gibi bakılıyor.
Evet, evet.
Gariptir. Aslında Ateş Kadehi'nde de bir evcini bir şeyle sorgulanmıştı. Demek ki evcinleri de olaylara dahil olabiliyor yani.
Şey, evet. Evet, evet. O da evciniydi.
Winky miydi?
Winky, Winky, Winky.
Winky. Evet. Hı hı. O işareti çıkarmakla suçlanmıştı.
Evet, daha çok şey, evet. Daha daha çok şey konuşmak isterdik. Ancak bugünlük bu kadarıyla yetinelim. İnşallah diğer Zümrüdüanka Yoldaşlığı'na dair görüşlerimizi bir sonraki podcastlerde paylaşmak istiyoruz. Süremiz bu kadarına el verdi. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Evet, uzun bir aradan sonra bu kadarını çekebilmiş olmak bile bizim <laughs> için çok mutluluk verici. Evet, hoşça kalın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz yeniden. Görüşmek üzere.